Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Ebrar'la beraberiz. Ebrar'a bugün sürprizimiz var. Ebrar Hanım'a bisiklet aldık. Ebrar, nasıl bisikletin? Güzel mi? Beğendin mi?
Evet.
Daha bu bisiklet senin kadar bisikleti süremiyorsun. Bisiklet için ağlayıp duruyorsun. Sür. Tabii ki olmazsa olmazımız Defne. Defne neredesin? Defne spor yapıyor gördüğünüz gibi. Defne. Ne yapıyorsun? Spor yapıyorsun değil mi? Ulan Defne, üçkağıtçı Defne. Efendim. Hiç dikkat et düşme. Bu da Defne Hanım'ın scooter'ı. Şimdi sahada biraz oynasınlar. Defne, biz gidiyoruz. Ebrar Hanım'ın yerine. Efendim. Ebrar, sürmeyi bilmiyorsun. Nasıl süreceğini göster arkadaşlarına o zaman. Nasıl, iyi mi Ebrar? Beğendin mi bisikletini? Bisikletini kim aldı sana? Kim? Dayına teşekkür ettin mi? Ama sen sürmeyi bilmiyorsun bence. Defne de arkamızdan bağırıyor. Tabii. <laughs> Ebrar.
Arkadaşlar biz dün sabah abone olmadı, unuttuk. Ama biz zaten şişko ayıcığı aldık.
Şişko ayıcı ne zaman aldın sen?
Bu akşam.
Sen daha o bisiklet için çok büyük, çok küçüksün Ebrar. Defne sür. Defne sür sür, sürükleme kızım. Defne hiç sürmeyle uğraşmıyor. Direkt arkasından sürüklüyor götürüyor. Defne'nin işi gücü iş oyuncaklarını bozmak. Ebrar, ne söylemek istersin?
Uy. Ben kazandım. Ben de.
Ne söylemek istersin Ebrar? Ne söylemek istersin?
Bizim Abone ol.
Arkadaşlar, Ebrar'ı duyuyorsunuz. Bize abone olsunlar diyor. Nereye? Kanalımıza. Like atsınlar. Başka? Hava bugün serin. Sıcak değil. Defne. Arkadaşlar, yarın Kurban Bayramı. Hepinizin bayramını kutluyorum. Yok, bugün Arefe, yarın bayram. Herkesin bayramı mübarek olsun, kutlu olsun. Kurban kesenlerin de kurbanları Allah kabul etsin. Ebrar, bugün hava esiyor. Hava da güzel. Sıcak da değil. Ebrar her bisikleti gördüğünde bisiklet için ağlıyordu. Dayısı sağ olsun ona bisiklet hediye etmiş. Ebrar da keyfini çıkartıyor. Defne'ye de anneannesi sticker'ı hediye etmiş. Teşekkür ederiz onlara. Defne, gel buraya. Kim aldı onu sana? Kim? Anneanne. Kim aldı onu sana? Anneanneyi seviyor musun? Ne kadar çok seviyorsun? Kim geldi? Anneanneyi seviyor musun? Ne kadar çok seviyorsun? Göster bize.
Beş.
Ne kadar? <laughs> Ebrar, sen bugün hiçbir şey söylemiyorsun. Bugün parktayız. Gelin bakalım. Ebrar, Defne ile beraber yarış yapacaksınız. Hadi bakalım. Bekle, gel gel buraya. Çizgide başlamanız lazım ama.
Dön. Dön biraz daha. Bekle Defne, bekle, bekle, bekle. Defne gel geri. Defne. Gelir misin? Tamam gel. Bak ablan seni bekliyor. Yarış yapacaksınız. Ebrar sen yarışta Defne'yi geçemezsin bence.
Geçerim.
Tamam bekle. Kardeşin gelsin ondan sonra. Defne senden daha güzel sürüyor. Değil mi?
Ben daha güzel sürüyorum.
Bisikleti nasıl? Beğendin mi bisikletini? Bir de su içiyor. Su şişesi de onun kadar. Defne gelir misin? Hadi ama. Gel ablayla yarış yapacaksınız. Tamam, stukurunu getir gel. Yarış yapacak. Tamam. Kardeşine de su ver, su içsin. Kardeşini seviyor musun?
Hı hı. Ah. Baba, baba, baba.
Tamam iç o zaman. Çok mu susadın?
Arkadaşlar bizim videomuz da çok komik değil mi?
Sen konuşmuyorsun, komik olmuyor bizim videomuz.
Evet. Hadi. Hadi. Bir.
Bekleyin. Su kapat kapağını. Koy yerine. Defne'nin stukurunu getireyim ben. Bekle Ebrar. Onun kapağını kapatmadın tabi Defne.
Baba bu. Baba bu.
Islandı mı?
Hı hı. Defne hadi geç.
Bekle.
Defne. Daha yarış başlamadı tamam mı? Baba.
Yo onu çıkartma. Hadi. Hadi yarış yapacaksınız.
Hadi bir, iki,
Dur bekle. 1, 2, 3. Başla. Ebrar mı Defne mi? En başa gidip tekrar geri döneceksiniz. Haydi Defne. Defne, Defne. Ebrar nasıl döneceksin? Defne mi Ebrar mı? Defne hadi Defne. Sür. Defne. Ebrar gelemiyor tabi. Defne, Ebrar. Defne oyun peşinde. Defne'nin işi gücü yok, oyun peşinde. <laughs> Binerek gel, binerek hadi.
Yarışı kim kazandı?
Yarışı tabii ki de sen kazandın.
Yeah!
Defne zaten sürmeyi bilmiyor.
Ben sürebiliyorum artık.
Evet.
Hadi. 1, 2, 3, 4.
Bakalım kaç dakikada gidip geleceksin Ebrar. Hızlı sürmen lazım ama. Tabii çarpışmadan. <laughs> Haydi Ebrar. Ebrar. Defne'nin işi gücü oyun. Sen Defne'ye bakma.
Kazanan ben baba.
Evet, kazanan sen oldun. Bizim misafirimiz geliyor.
Çünkü ben
Junior.
misafirimiz geliyor.
Junior gel Junior. Junior gel.
Baba.
Efendim.
Beni de çek. Arkadaşlar çok hızlı sürüyorum. Göstereyim mi?
Arkadaşlar, Ebrar'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Arkadaşlar
Sesin çok uzaktan geliyor. Yakına gelmen lazım Ebrar. Sesin çok uzaktan geliyor. Biraz yakına gelmen lazım. <laughs>
Merhaba.
Defne'nin arkadaşı geldi.
Evet.
Evet.
Ne olmazsa bir daha kazanırlar.
Hı hı.
Ay tatlı kız. Tatlı kız. Gel. Hadi. Hadi bir yarış yapacağız. Kim kazanırsa ona bakacağız. Değil mi? Tamam mı?
Tamam hadi.
Hadi çocuklar siz burada kalın.
Çiz, çiz.
Siz benim bakışıma. Benim.
Meryem. Meryem ne yapıyorsun? Arkadaşlar vedalaşıyoruz Ebrar.
Abone olmayı, sizleri like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.